Farklı bir kafa. Birazcık hayatımdan bahsetmek istiyorum. Birazcık daha öğreticilik, eğitimden birazcık kendimi kopartıp, çünkü eğitim de iyi bir şey. Sonuçta kişisel gelişim benim bir hayat tarzım ve YouTube kanalını açma sebebim de bu, çünkü hayatım bu artık. Yani düşünsenize, full time işiniz, tam zamanlı işiniz, kendinizi geliştirmek. Şu anda benim için öyle. Gerçekten öyle. Ve kişisel gelişim maceramda fark ettiğim şöyle ufak detaylar var. Ve bunları ben hani bir kişisel gelişim videosu yapıp değil de kendimi bir koyarak gerçekten filtresiz bir şekilde anlatmak istiyorum şu anda. Çünkü bunların öyle videoda falan anlatabilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Küçük detaylar var arkadaşlar. Kişisel gelişimde size en çok yukarıya taşıyan, kendinizi geliştirdiğinizde en çok işinize yarayan küçücük detaylar var. Ve ben o detayları birazcık buldum. Nasıl buldum biliyor musunuz? Yalnız kalarak. Küçüklüğümden beri hep hiç yalnız kalmıyordum gerçekten. Evde hep böyle ya biri oluyordu, ya ailemden biri oluyordu, ya işte babam, ablam, hep birisi oluyordu evde ve böyle bir yerde de tek başıma kalmayı hiçbir zaman öğrenmemiştim. Tek başıma kaldığımda yaptığım kötü alışkanlıklardan kurtulamamıştım. Çünkü hiç tek başıma kalmıyordum. Üniversiteye geldim. Öğrenci evine taşındım gördüğünüz gibi. Ev arkadaşım uzaklaştı birkaç günlüğüne. Tatil gibi düşün. Yalnız kaldım ve bunun için çok minnettarım. Hala yalnız yaşıyorum şu anda ama şöyle bir şey var ki bazen arkadaşlar istediğiniz büyük şeyleri gerçekleştirmek için o küçük travmaları atlatmanız gerekir. Ve bu küçük size acı veren travmalar, ilk günlerde yalnız kaldığımda bu arada aşırı kötüydü. Kötü alışkanlıklara düştüm. Sonra geri çıktım. TikTok, Instagram falan bir sürü boş boş şeyler. Ben böyle biri değilim biliyorsunuz. Ama işte travmalar. Travmalar o an size bastırıyor ve kim olduğunuzu unutuyorsunuz. Eski halinize dönüyorsunuz. Ben çocukken ne yapıyordum böyle bir durumda ya, evde tek kaldığımda? Ha şöyle yapıyordum, o zaman hadi şunu yapayım. Ama o kötü alışkanlık işte. Onu yaşadım. Nasıl kurtuldum? Kendimi zorlayarak, acı çekerek. Acı çektim. Kendime, beynime yazdım tekrar. Bir günlük tuttum ve beynime yazdım. Ben yalnız kaldığımda çalışma isteğiyle dolan biriyim. Yine öz imaja girdi konu. Ama hepsi buraya çıkıyor. Ne yap? Yani hepsi buraya çıkıyor. Sonra yavaş yavaş çözdüm. İşte eğer daha çok kendime bunu zorlarsam, çalışmaya odaklarsam kendime, evet çalışacağım. Eğer daha çok kendimi çocuk gibi davranmaya ve eski halimdeki gibi davranmaya çalışırsam ona dönüşeceğim zamanla. Arkadaşım gelince de öyle olacağım. Çünkü yalnızken hiç olamamışım. Ama şu anda şunu fark ediyorum ki bu travmaları atlattığınızda siz büyüyorsunuz. Ve sizi kendinizi geliştirdiğiniz bu dönemde gözünüzün bile bakışı değişiyor. Nefes alışınız değişiyor. Travmalı bir insan, travmaya sahip, çok fazla travması olan, hasar görmüş bir insan karnını sıkar. Karnını kasarak gezer. Bu bir korku göstergesi. Bu bir evrimsel psikolojidir. Ben de onun rahatlığı geldi. Sanki böyle vücudumda bazı kas grupları, ama küçük kas gruplarından bahsediyorum. Yani şu alındaki, yanaktaki veyahut da çenedeki, dudaktaki kas gruplarından bahsediyorum. Hatta belim falan da. Travmaları atlatınca gerçekten rahatlıyorsunuz. Bu rahatlama sadece psikolojik değil, fiziksel bir rahatlamaya da giriyorsunuz. Önceden konuşurken hep kaşımı kaldırırdım. Veyahut da normal dururken bile. Ama şu anda kendimi çok rahat hissediyorum. Çünkü travmamın üstesinden geldim. Çünkü atlattım. Kişisel gelişim sadece iyi alışkanlıklar, kötü alışkanlıklar, hedef için çalışma, işte Uzun vadeli başarılara odaklanma değil. Kendini geliştirmek, kişisel gelişim, hayatınızın her alanında en üst seviyeye kendinizi taşımak. Şu an elimin olduğu yeri görüyorsunuz. Şurada ten to ten Academy kişisel gelişim koçluğum var. Eğer size birebir görüşmede, Zoom'da veyahut da herhangi Skype, WhatsApp her ne isterseniz onda birebir böyle şu anda durduğum gibi durup tavsiye vermemi, sizin kendi hayatınızda yaşadığınız problemler hakkında, ilişkiniz, vücudunuz, fitness, mental sağlığınız, hedefleriniz açısından her şeyden tavsiye istiyorsanız elimden geldiğince vermeye hazırım. Açıklamadaki linke tıkla ve benimle birebir görüşme randevusu al. Yarım saati sadece 50 TL. Bence kaçırma. Bu görevi sizin için yapıyorum ve kendim için. Öyle değişik bir şey ki travmalardan kurtulmak. İnsan kurtuldukça sanki böyle daha bir olgunlaşıyor gibi hissediyor kendini. Ama bu konuyu daha çok uzatmayacağım. Çünkü konu bitti. Anlatacağım bu kadardı. Bir şey daha var ama o başka videoya kalsın. Çok şey öğreniyorsunuz eğer deneyimlemediğiniz bir şey yaşıyorsanız. Ve ben bunları belki bilen arkadaşlar vardır. Belki yaşayan, belki çoğu hani hiç bu travması bile olmayan, bunları hiç yaşamayan bile, geçen arkadaşlar bile vardır şu an bu videoyu izleyen. Ama eminim ki benim gibi olan insanlar çok vardır. Veyahut da aynı muhabbette, travma muhabbetinde farklı bir konudan müzdarip çeken insanlar da vardır. Ve onlara bir şey öğretebildiysem, bir şey anlatabildiysem ne mutlu bana. Bir konum daha var dediğim gibi, bir öğrendiğim daha şey var. Bunları nasıl öğrendin diye sorarsanız, bulunmadığınız bir çevrede, bulunmadığınız bir ortamda bulundukça, kendinizi oraya attıkça, şu anda atmaktan başka çarem yok. Fark ediyorsunuz ki ister istemez gelişiyorsunuz. İster istemez. Özellikle bir kişisel gelişimdeysen uçtun kanka. Kendine iyi bak. Lux out, peace out.